Bu biyografide Orhan Kemal hakkında aşağıdakilerden hangisine dair bir detaya yer verilmemiştir? Mehmet Raşit Öğütçü veya kullandığı adıyla Orhan Kemal, beş Eylül bin dokuz yüz on dört Adana doğumlu, iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş Sofya ölümlü. Toplumcu gerçekçi, Türk romancısı ve oyun yazarı. Babası o dünyaya geldiği sırada Çanakkale cephesinde Dardanos'ta topçu teğmeni olan avukat Abdülkadir Kemali Bey. Annesi ise Rüştiye mezunu, iki yıl kadar memleketinde ilkokul öğretmenliği yapmış Adanalı Azime Hanım'dır. Çocukluğunun ilk yılları Adana'da geçti. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Adana'nın Fransız işgaline uğraması üzerine ailesi önce Niğde'ye sonra Konya'ya taşındı. Konya'da bulunduğu dönemde Kuvayi Milliye Hareketi'ne karşı Delibaş İsyanı'na tanıklık etti. Kuvayi Milliye güçlerine katılmış olan babası isyanın bastırılmasından sonra T B M M'ye Kastamonu milletvekili olarak girdi. Ankara'ya taşınan aile bin dokuz yüz yirmi üçte Adana'ya döndü. Ceyhan'da çiftçilikle uğraşmaya başlayan babası Toksöz gazetesini çıkardı. Ebeveynleri mevcut, evet. Avukat Abdülkadir Kemali Bey ve Adanalı Azime Hanım, annesi ve babası. Eğitim hayatına yönelik, Orhan Kemal'in eğitim hayatına yönelik bir detay yok. Çocukluk yılları diyor. Evet, o dünyaya geldiği sırada diyor. Sonra çocukluğunun ilk yılları Adana'da geçti diyor. Buna da vermiş. Doğum yeri ve tarihi, evet, on beş Eylül bin dokuz yüz on dört Adana doğumlu, iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş Sofya ölümlü olarak vermiş. Orhan Kemal'in eğitim hayatına yönelik herhangi bir detay bulunmadığından sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.